Merhabalar, Kamer ben, Kamer Çonkarlı. Karavancı dostlarımızla geldik. Bizim Cubic marka karavanlarımız. İki modeli de var. Üç arkadaş geldik. Bizim modelimiz Cubic Mini Camper. Onunla ilgili bilgiler vereceğiz sizlere. Deneyimlerimizi aktaracağız. Festivale geldik bugün. Güzel arkadaşlarla görüştük. Kimisiyle sözleşip geldik. Güzel bir ortam var. Başladık keyfini sürmeye. Güneş biraz yakıyor tabii. Tenteler menteler de yetmiyor artık ama elden geldiği kadar işte keyfini çıkarmaya çalışıyoruz. Bizim minik karavanımız ve minik tentemizle keyifli anlar bize sağlıyor. Mutluyuz. İki yetişkin bir çocuklu ailem için her türlü ihtiyacımızı karşılıyor. Biz de yeniyiz gerçi karavancılıkta. Çadırcılıktan geliyoruz. Herkeste olduğu gibi herhalde bir miktar. Çadırla başladık. Şimdi biraz yaş da hafif ilerleyince herhalde bir konfor istiyor insan. Bir rahatlık. Onu da bunda bulduk. Ay, al götür kahve gibi, çek götür kahve gibi, yani her türlü her yere girebiliyor. Yani aracınız da iyiyse çok daha verimli oluyor tabii. Biz de aracı biraz büyüttük. Başta ben Polo ile çekiyordum. O kadar rahat gidiyorduk. Şimdi bir tık daha yüksek motorlu, torku yüksek bir araçla devam ediyoruz. Mutluyuz. İki arkadaş aynı anda <laughs> aldık gibi bir şey. Onlar bize vesile oldu. Biz de onlarla birlikte yollardayız böyle. Hemen hemen her şeyi var ama tabii pratik. Yani minimal hayatın tam yansıması gibi. Orada dış mutfağımız. Yani içeride yani alanımız var ama hayatı biz dışarıda yaşamayı seçtik. Yani içeride oturmaktansa hani karavanın iç hacminden çok dış kolaylığına baktık. Böyle bir seçim yaptık. Benim oğlumun yatağı 6 yaşında, gayet rahat, yeterli, yetiyor şu an. Burada bizim oturma odamız ve akşamları yatak odamıza dönüşen alanımız. <laughs> Orada küçük bir masamız var, açılır kapanır. Yeterli bölmemiz var yerleştirme hazneler için. Şu minderleri devirip akşamları yatak yapıyoruz. Şu alanımız bize komple yatak alanı sağlıyor. İki yetişkin için çok fazla hatta. Şöyle yerleştiriyoruz normal olarak. Bunları yerleştirdik mi hepsi bitiyor. Gene taşınabilir tuvaletimiz var. O da işimizi görüyor. Haznesinde mutluyuz, memnunuz. Kimyasallara yükleniyoruz. <laughs> Kimyasallarla ilgili. Mutfağımızda yeterince işimizi gördü. Çift gözlü haznemiz var. Lavabomuz burada. Biz bunları normalde şöyle hatta kompakt bir halde bırakıyoruz. Açtığımızda mutfağımız hazır oluyor.
Şöyle giderken de şöyle direkt yok ediyoruz. Bu da bizim sonradan ilave hanımın maharetleri. <laughs> Tüplüğümüz var. Hani küçük ama kullanışlı dediğim kısımlarda herhalde en önemli şey tüplük. Haznemiz yeterli. Biraz da bir ne bulursak atıyoruz kıvamında ama işte Webastomuz var. O da içerisi zaten fazla fazla ısınıyor. Burada yine Alko kaplinimiz. Genel zaten bu marka hep Alko üzerinden gidiyor. Şaseye kadar her şey Alko. Güneş panelimiz var. İşte o bizim özgürlüğümüz diyeyim. Bir tek onu istedik en başta. Hani çekelim gidelim, çok kamp alanına bağımlı olmayalım diye. En çok ona yatırım yaptık diyebilirim ilk başta. Onun dışında genel ekipmanlar Berhimi zaten. Camlar peki, onlar Berhimi kullanılmış. Ha, en sevdiğimiz de buzdolabı. Bu buzdolabına dışarıdan erişmek de hele şu sıcakta karavanın içine girmeden gerçekten keyifli hissiyatlar sağlıyor. Yine burada da bir küçük sihir gibi çekip çıkarıyoruz. Bayağı da doldurabiliyoruz. Hani içeceğimiz, işte tatlımız, suyumuz, hatta farklı bir buz haznemiz de var. En çok da bunu seviyoruz. Yani burada şu an et bile barındırıyoruz. Geldiğimizden beri çözmedi. Bir saat sonra buz yapabiliyor, üretebiliyor. Şu an hiçbir elektrik tüketmiyoruz. Sadece güneş panelimizin sağladığı durumla idare edebiliyoruz. Bir tane de arkada yine bir bagaj haznemiz var. Burası da buzdolabının arkası ve burada da yeterli bir alan var. Yine dediğim gibi hani her şeyden az ama yeterli seviyede barındırdığı bir duş bölümümüz de var. Onu da yine buradan şuradan bağlayıp kullanabiliyoruz. Yani dışarıda henüz duş almadık, kullanmadık. Yeni yaz. Kışla başladık kampa. Belki zoruyla başladık ama buradan çok rahat kullanabiliyoruz. En sevdiğimiz de yani bu kadar minimal bir karavan için 110 litre su deposu var. Hem de ön tarafa da yakın olması dolu gitmeyi de kolaylaştırıyor. Hani hiç gitmedik 110 litre doldurup ama yani su deposunun bu tarafta olması, hani kapline yakın olması sanki bir avantaj, iyi bir mühendislik mi diyelim, iyi bir planlama. Onun dışında yalıtımına çok dikkat etmiştik. Hani kışın da mutlaka çıkarız dedik. XPS maddesi var. O da verimli. Yani içeride Ekim ve Kasım ayında Webastosuz kalabildik. Ama tabii sonradan eşim duramadı tabii. Webastosuz <laughs> biraz zor. Mazot fiyatları arttıkça biz de yine gece kapatmıyoruz tabii. Öyle devam ama keyifli. Yani şu an bu minimal hayattan memnunuz. Yani markanın Bize sağladığı imkanların dışında sonradan bizle ilgilendiği de oldu, destek verdiği de oldu. Yani o kısımda da memnunuz. Sorduğumuzda yanıt alabiliyoruz. Bir fabrikasyon durum hissettirmiyorlar bize. Hani daha sıcak, daha yakın. Yani hemen arayıp ulaşabildiğimiz insanlar. O da güzel. Dediğim gibi yani biz şehir hayatında çok adapteyiz, mecbur. Tabii koyacak bir otoparkımız yok. Bu kapalı otoparka da giriyor. En bizi cezbeden nokta da o oldu. Yani kapalı otopark kısmı tabii ki bir maliyet ama mecburuz. Açıkta, sokakta durduramayacağımızı düşündük. Yani boy olarak da ideal. Kapalı otoparkta sıkıntı yaşamadık. Yani bir boy büyüğünü alsak sokamayacaktık. Çünkü açıkta bırakmak zorunda kalacaktık.
Ben aklıma gelenleri sorayım mı peki abi?
Olur tabii.
Genelde daha büyük çekme karavan kullananlar sabit bırakıyor tesislerde ve pek gezmiyor.
Evet.
Sizin alışkanlığınız nasıl?
Ya biz bu işe şey başladık. Hafta sonu kampçılığı gibi. Hani çekelim anında götürelim. Hadi hanım gidelim, çıkalım gidelim gibi başladık. Yani bir sırt çantası gibi düşündük belki. Hani öyle hemen hazırlanıp çıkalım falan. İçini bir iki dolduruyoruz, çıkıyoruz. Hani o anlamda yani ağır, hantal bir şey istemedik. Ya biz gezmek istedik yani. Karavanı bir yerde sabit bırakalım işte orada. Belki o sonradan o da oluşacak bizde. Hani bir kamp tesisine girip işte kış bahçesi, hobi bahçesi gibi şeyler yapıp öyle bir hayat olabilir ama şu an bunu daha tercih ettik. Hani biraz yol yapalım. Yani yaşımız da müsaitken biraz yol yapalım, biraz yer görelim. Hani karavanı gezdirelim dedik. Biz hareketli olalım istedik. Ya büyükle biraz daha herhalde kısıtlı olacaktı imkanlar. Şimdi biraz daha rahatız. Yani dediğim gibi işte çok 1.4 atmosferik benzinli bir araçla çektim çok uzun süre. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ve otomatik vitesti yani, hatta daha da pek sevilmiyor otomatik vitesle çekmek ama hani bir sorun yaşamadık şükür. DSG şanzımanda da. Minimal dolduruyoruz. Yani su deposu dolu çıkmadık çok ama o zaman bile sorun olacağını sanmıyorum.
Peki abi hangi modelle bunun arasında kaldığınızda Tospik almaya karar verdiniz? Pardon, Cubic almaya karar verdiniz.
Ya biz bir RS310 baktık. Ha, en azından bir ranzası olsun gibi düşündük.
Başkent karavan.
Evet, başkent karavan, ona baktık. Sonra gene Cubic'in 360'ına baktık. Tabii ki o daha güzel görünüyor. Daha bir büyük ama dediğim gibi.
Bu kaç diye geçiyor?
Ya bu da 310, 310'a 1.55 gibi içeride bir hacim var. Hatta yatak, bizim şu yatak alanı evimizdeki yataktan geniş. Ya biz iki kişi yatıyoruz burada. Akşamları çok rahat ediyoruz yani.
Bayağı ferah bir alan var. Şu an minderleri tam düzlemedim ama oğlum da burada çok güzel yatıyor. Ya sırf şunu ben sonradan yaptım. Onu korktuk işte, bir korkuluk gibi. Hani çocuğumuz gece rahat etsin. Çocuk değil de daha çok hanım rahat etsin diye <laughs> daha çok öyle bir oluşumla başladık. Masamızı atıyoruz, tentemizi açıyoruz. Evet, yani şu an için bize her şeyi sağlıyor. Ama daha büyük olsa daha zor olacaktı her şey. O yüzden onu düşündük. Yani belki ileride aracı büyütürsek belki bir pick-up sevdam var benim. Belki öyle bir şeyle. Yani yine bunu vazgeçer misiniz? O bile düşündürüyor şu an. Hani eksik bir şey sunmadığı için
Peki nerelere gidiyorsunuz?
genelde işte bağımsız olmak için kamp tesis dışı kaybolabileceğimiz işte Çatalca'dır, Şile'dir. En son Tekirdağ tarafına götürdü arkadaşım bizi. O da seviyor bağımsızlığı. Hani öyle bir yol yaptık. Poliçe plajına gittik. Yolu biraz kötüydü mesela. Ona rağmen şase biraz yüksek kalıyor. Bir sorun olmadı. Bayağı toprak zeminden geçtik. Oralarda ya biz güneş panelli olsun, sakin olsun tarafındayız. Birazcık tabii kilometre yapıyoruz. 2-2,5 saat uzaklaşıyoruz. Bayağı hatta 3 saati de buldu. Ama sevdik yani. Yani sabah yayla gibi bir yerde uyanmak çok hoşumuza gitti. Yani çadırdan kalma alışkanlık tabii. İneklerin otladığı bir yerde sizin de olmanız keyifli oluyor. Ya şimdi şu atmosfer de çok güzel ama yani bunun daha farklı bir tadı var. Ama her zaman istediğimiz bu değil.
Evet.
Yani
Festivale niye geldin peki? Ve nasıl buldun?
festival etkileşim tamamen. Bizim ne diyelim, bizim arkadaşlarla bir araya gelmemiz, işte çoluk çocuk hep birlikte olabilmek. İşte tanımadığımız birkaç insan vardı, onlarla görüşme fırsatı bulduk.
Biz denk geldik yıllar sonra.
Aynen, biz en son yoldan çıktı görüşmüştük belki, yani etkinlik olarak. Onun üstü burada. Yani Doğada Yaşam Okulu bildiğimiz bir yer. Evimize de yakın, hani şehir gibi ama şehirde değilsin. Yani bir anda unutabiliyorsun. Çok yakın olması da çok güzel aslında bir yerde.
Çocuklar için güzel.
Çocuklar için evet, yani karavan karavan geziyorlar. Hani showroom gibi istedikleri şeye giriyorlar. <laughs> Misafirliğe gidiyorlar. O onu çağırıyor, o onu çağırıyor. Ya özgürler. O bizi çok mutlu ediyor. Biz de özgürüz. Bir prizimiz yok bir yerde. Çok rahatız o anlamda. Yani güneş bize yetiyor. Şu an oğlum çıkıyor mesela, oradan başladı tırmanmaya.
Dur bakalım nasıl yatıyor, sığıyor mu görelim mi şöyle bir.
O da
Tam zamanında geldin.
aynen tam o bak, o da zaten şov yapıyor şu an. <laughs> Gece tabii konforlu oluyor onun için. 6 yaşında biraz daha herhalde idare eder gibi düşünüyoruz. Yoksa yanımıza da alabiliriz ama hani 3 yetişkin gibi düşünülmüş yatak. Ama iki çocuk yani iki çocuklu aileler için öneremem tabii, bu kadar rahat edemeyebilirler. Ama yani yine de yanlarına alıp yatıran arkadaşlarım da var. 4 kişi kullanan gördüm bunu.
Yani genel olarak memnunuz biz hani hem markadan hem ürünlerinden. Geri bildirimlerimiz veriyoruz firmaya. Onlar da yeni modellerinde bunu dikkate alıyorlar. Güncellemeler yapıyorlar.
Marka nereli? Nerede peki yeri?
Bursa. Firma Bursa'da. Bursa'ya gittik. Oradan ya biz bir gecede karar verdik yani öyle söyleyeyim hani. Direkt arkadaşım vasıtasıyla Engin aslında işte asıl kahraman Engin sağ olsun bana karavan aldıran arkadaşım.
<laughs> Merhaba.
Merhaba, iyi yaptım vallahi Engin.
Vallahi bir gecede
Evet.
yani firma bizi İstanbul'da olan bir karavan kullanıcısına yönlendirdi.
Bir gecede hayatını değiştirdim.
Tabii Engin'i tanımıyorum o zaman. Ben aradım, ulaştım işte saat o duymadı. 11-12 gibi dönüş yaptı bana. Ya dedi biz sizin karavana bakabilir miyiz diye aradık, rahatsız ettik falan. O da tabii gelin dedi ama saat 11.30 falan yani <laughs> artık biz rahatsız eder miyiz diye düşünürken gelin dedi, gittik. Peki dedik eviniz ne tarafta? İşte biz de uzak bir yer bekliyoruz biraz hani daha şey. O dedi ki işte biz dedik Kartaltepe tarafında oturuyoruz. Biz de Bakırköylüyüz zaten. Hani ya 15 dakika sonra karavanı görmeye gittik, oradaydık. Sabah da zaten siparişi geçtik. Firmaya verdik direkt siparişimizi. Yani merhaba.
Merhabalar.
<laughs>
Oynamaya geldim de Kamil'i.
Tabii hoş geldin. İşte burada hayat böyle. Hani karavan ziyaretleri, gelen giden.
Ya evet.
Peki Başoğlu Kareta'yla bunun arasında kaldınız mı hiç mesela? Düşündünüz mü onu?
Ya karetta ile arasında kalamadık hiç. Aslında mantalite aynı ama biz içeride ayağa kalkmak ve bir miktar da olsa içeride vakit geçirmek istedik. Yani içeride kahvaltı yapabildik mesela bunda. Yağmurlu havalarda içeri girip vakit geçirebildik. Ya karetta o anlamda ya mantalite aynı olsa da bizi çok cezbetmedi açıkçası. Yani
Ya biz baktık abi yani Karetta'ya da baktık. Bu daha bize kullanışlı geldi açıkçası. Ya iç kısımda işte zaman geçirebiliyoruz. Hani yağmurlu havada en azından işte kahvaltı ettik geçenlerde mesela. Ortada ufak bir masamız var. Ufak da olsa yetti yani bize.
minimal hayatı iyi yansıtıyor.
Evet.
Onu gördük. Ha, çok uzunsanız içeride ayağa kalkamayabilirsiniz. Bak bir kafamı yiyorum mesela. Mesela Engin daha rahat içeride. Bazı yani bir şey var.
Engin daha mı kısa demek istiyorsun?
<laughs> Hani biraz daha ben kafamı hafif biraz yonttuğum oldu yukarıda ama <laughs> şeyde, yo çok
Sen tümsektesin, ondan öyle diyorsun.
Ben denize girdim.
şey yok. Hani şimdi mesela içeride zıplamalar, hoplamalar, çocuklar için de büyük bir alan var. O boşluk, avlu her türlü değerlendiriliyor. Yani gece gündüz bir tornistan hemen bir dövüştürüyoruz. Sabah başka mesela şimdi böyle bir arkadaş edindi. Mesela direkt içerideler. O mutluluk da bizi çok rahatlatıyor yani. O keyif, onun keyif aldığını görmek.
Aşağı yukarı ne kadar oldu fiyatı şimdi bunların?
Bu model için herhalde 95 bin 100 bin bandında. Yani KDV evet en son.
95 artı KDV'ydi galiba en son şu anda.
<laughs> Evet şeyde.
Ben de bu arada Polo ile çekiyorum. 132 tork bir araçla çekiyorum bu karavanı. Ve çok rahat çekiyorum. Ya sadece tabii ki yani offroad aracının girdiği yerlere çok fazla giremiyorum. Biraz daha soft bir kamp yapıyoruz. Ama çok memnunum yani.
Ya öyle dediğine bakmayın siz. Polo'yu öttürür vallahi. Her türlü crossover. Polo crossover diyoruz arkadaşlar. <laughs> Tamam yani 4 çeker, 4 çeker Polo'dur yani.
4x4 oldu lakabı.
Hiç taş yol, toprak yol hiç affetmez yani.
Şey var mı bir daha? Başka kullananlar var mı? Kendi aranızda mesela paslaşıyor musunuz? Bilgi paslaşması ya da problemler olan olmuş mu?
Evet, bir grubumuz var. Hani biz Cubic'le ilgili geri bildirim de veriyoruz. Kendi kendimize de tabii dert ortağı gibi olduk. Paylaşıyoruz.
Kronik bir problem çıktı mı mesela kullananlarda?
Problem yani bir şey çıktıysa da en azından tamir edildiğini biliyoruz. Hani tepki olarak hemen geri bildirim destek aldıklarını duyduk.
Ama büyük bir problemimiz olmadı açıkçası.
Hani biz yaşamadık ama grupta biliyoruz ki olanlara hemen destek olmuş.
Yani.
Hatta tatile kadar gidip destek verildiğini duyduk. Hatta şaşırmıştık yani.
Ben hep onu görsellerde bir de fuarda görmüştüm.
He.
Çok ilgi çekici. İçinde mobilyasının olmayışı falan çok şey ilgimi çekmişti.
Evet.
Bu da 360 modeli. Biraz onu da göstereyim şöyle. Ve yan yana bakarsınız.
Arkadaşlar gelecek sağ olsunlar, bizi sözler, biz gitmeyeceğiz falan filan derken sonra cuma hadi gidelim dedik. Çektik getirdik yani öyle bir.
Evet.
Abi.
Bunların o dışarıdaki mutfak hazırlanması şey o kadar güzel ki.
Heh. Aynen.
Müthiş bir şey abi.
Normalde şu alanda da yani dış mutfak diye bir kavramları var. Hani o mesela onlar masa olarak kullanıyorlar daha çok ama tüp ocak koyuyorlar.
Evet var, orada da var. Hı hı. Hı hı.
Gene aynı mantığa getiriyorlar.
Ama yine burada hazırlama ünitesi gibi kullanabilirsin.
Heh, aynen.
Bir tane küçük şey minik ocakla çözebilirsin yine.
Ya içeri girmeden ne kadar çok şey yapılabilir gerçekten gösteriyor.
Evet.
Mesela
Ama hemen böleyim mi? Sen de karette uzmanısın ya, manyağısın diyeyim hani. Bir karşılaştırsana abi şöyle bir.
Eyvallah abi. Abi 360'da olmaz belki ama diğeriyle karşılaştırma yapabiliriz. Ayrısınız çünkü o.
Gel bakalım şöyle biraz abi.
Hı hı.
Videonun sonuna eklerim bunu da.
Ya tabii müsait mi bilmiyorum ama şu çok keyifli bir işlem abi. Yani burada bunu dışarıda çözmek çok iyi ama biz Caretta'da girişe uzak kalıyorduk. Eğer burada yakında olduğunda daha fazla servisi şansın oluyor. Ama bunun da bir handikapı, burada dolabı vesaire yok. Caretta'daki arka mutfak tamamen mutfaktı. Dolapları, ocağı, buzdolabı hepsi elinizin altındaydı.
ha.
Öyle bir avantajı vardı. Fakat burada da tam kalkamasan da 3/2 şeklinde ayağa kalkabiliyorsun. O da bunun bir avantajı. Mesela poti potiyi kullanabiliyorlar burada.
Bir de şöyle bir evet, ekstra yatak olması da avantaj çocuk için.
Caretta'da öyle bir şansın yok. Ekstra yatak. İçeride bir yani hayatını devam ettirebileceğin, çantalarını koyabileceğin bir yer var. Biz Caretta'da hep ayak uçlarına koyuyorduk.
Değil mi? Ama mesela ya biz
Evet. Ya alan ne kadar böyle genişlerse bu teardroplarda birazcık daha konforun artıyor.
Abi şurada bayağı oturduk, kahvaltı yaptık karşılıklı biz.
Evet.
Hani öyle bir yağmurlu günde içeri sığındık yani.
Evet. Bir de şu arkadaki, içeride arkadaki gözlü depolama alanları çok iyi abi. Ben çok yük taşıyamıyordum karettada.
Şurada küçük bir masamız da var. Hani çekmeli.
Evet.
Bayağı işimizi gördü hani şeyde.
Kesinlikle. Bence böyle festivaller için, hafta sonları için böyle eş dost grupla karavan turu yaparken çok ideal abi.
Piknik sepeti gibi alıp çıkıyoruz hani o şey.
Peki abi bu 360 ile bunun arasında yükseklik ve uzunluk olarak ne kadar fark var biliyor musun?
Bunda
3.60'da çok rahat. Ayakta rahat oturulabiliyor. Hani ayakta takılınabiliyor. Yani 1.90'a kadar orada rahat bir yaşam alanı var. Hani ayakta çok rahat.
3.62 metredir abi. Bunlar 150 santimdir şeyde.
Evet.
Gel bakalım onda abi.
Enlerde.
İyi, evet.
Bakalım abi.
Hazır tam yerde bulmuşken şöyle.
Ya ben seviyorum hafta sonu karavanlarını. Yani her zaman böyle bir tarzım var. Mesela mutfağı içeride. Hemen el altında. O iyi. Depolama alanları çok çok iyi. Bir de 3.60 küçük bir karavan için 4 kişi yatabilmek güzel abi. Çocuklar, aile anlamında iyi. Şu güzel. Bak yani burada her zaman için küçük bir portatif ocakla dışarıda mutfak konforunu sağlayabilirsin. Kahvaltıyı yaparken çay her zaman sıcak kalabilir.
Arkada var mı bir şey bakalım. Evet, bu ikisi bambaşka zaten abi.
Camlar. Evet. Ya tabii 4 kişi ve 2 kişi anlamında değişiyor. Ama 3.60 artık biraz şeylere giriyor bu. Caretta Uncle, Ortiz o sınıfa biraz zıplama yapıyor.
Tam evet, tam uncle.
Fakat keyifli bir karavan. Ben fuarda da incelemiştim. 3.60'tan ziyade küçük olanla turlayacaksın ama yanına büyük karavanı olan bir partner alacaksın <laughs> abi.
Biz de tam o kafadayız. Biz öyle 3 arkadaş, 2 camper, bir 360 gidiyoruz hep böyle.
Değil mi? Evet.
Bir tane de motorcu alacaksın, o da çarşı pazara yollayacaksın.
Kübikler.
<laughs> Aynen öyle.
Doğru abi o, evet biz de öyle minimal hayatın parçaları böyle oldu bizde yani 3 aile 4 aile gidiyoruz.
Kesinlikle.
Dediğiniz gibi tam birinde yağmur yağdığı gün mesela biz içerideydik ama tabii çocukları da buraya yönlendirdik.
Diğerine evet.
Hepsi orada toplandılar. Öyle 4 kişi takılabiliyoruz yani, keyifli. Ama dost şart yani, karavancı bir dost şart.
Şart.
Ben kaldım yolda, beni çektiler, oldu şeyler. Ayağı açık hareket etmişim. Yani böyle şeyler de var yani. Yaptık bunları da yaptık. Hemen yetiştiler sağ olsunlar. Keyifli.
Dost şart abi.
Aynen öyle. Yol arkadaşı önemli. Herhangi bir sorusu olana tabii ki yardımcı oluruz, cevap veririz. Yorum olarak yazarlarsa biz de destek oluruz.
Tabii her zaman.
Yanıt vermeye çalışırız elimizden gelince.
Sağ olun, güzel oldu denk geldiğimiz.
Çok güzel oldu. Çok memnun olduk.
Teşekkürler. Sağ ol Erkin abi. Biz de memnun olduk görüştüğümüze.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.